İhanetin Bedeli. Yazan Armağan Ünlü. Akşam 19'da kapı çaldı. Masanın üzerine serpiştirdiğim gül yapraklarını son bir kez kontrol ettim. O an cep telefonum titredi. Ekranda kocamın adı belirdi. Sevgilim, eve 10 dakikam kaldı. Seni özledim. Telefonu sessize aldım ve yüzümü pencereye çevirdim. Sokak lambasının altında bir gölge hareket etti. O muydu? Yoksa sadece bir rüzgar mıydı? 2 saat önce kafede parmağını kahve fincanının kenarında gezdirirken "Artık dayanamıyorum," demişti. Her gece rüyalarıma giriyorsun. Bu bir suç mu? Evet, diye fısıldamıştım ben de ve iç sesim ama en güzel suç demişti. Neyse ki dilimden dökülmemişti bu cümle. Şimdi kapıdaki zil yeniden çaldı. Ama bu sefer daha güçlü, daha ısrarlıydı. Kalbim yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Perdeyi aralayıp baktım. Sokak boştu. Sonra telefonum parladı. Ondan bir mesaj. Dışarıdayım. Bir an için nefesim kesildi. İki erkek arasında sıkışıp kalmıştım. Biri evlilik yüzüğümü takan, diğeri ise ruhuma zincir vuran. O gece kocam uyurken ben mutfakta, buz gibi bir bardak suyun ardından karanlığa bakıyordum. Telefonda yeni bir mesaj daha vardı. Kaçabiliriz. Sadece evet de. Cevaplamadım. Çünkü asıl korkum hangisini seçeceğim değil, hangi versiyonumu seçeceğimdi. Güvenli bir aşkın kadını mı yoksa yasak bir tutkunun günahkarı mı sucum? Kaçabiliriz. Sadece evet de. O mesaj, o gece uyuyamayan tek kişinin ben olmadığımın kanıtıydı. Sabahı zor ettim. Kocam Eren, kahvaltı masasında gazetesini okurken her zamanki gibi sakin ve düzenliydi. "İyi uyudun mu aşkım?" diye sordu. Boğazım düğümlendi. Evet, diye mırıldanabildim. Hayatımın en büyük yalanıydı. O gün Kerem'den bir mesaj geldi. Son şans. Bir adres ve bir saat yazılıydı. Eski, terk edilmiş bir liman deposu. Hayır, diye düşündüm. Bu bir saplantıya dönüştü. Ama ayaklarım sözümü dinlememiş gibi beni oraya götürdü. Merak mı, korku mu, yoksa pişmanlık mı bilmiyordum. Deponun loş ışığında Kerem'i gördüm. Yüzünde hiç alışık olmadığım bir endişe vardı. "Biliyor musun?" diye sordu. Sesi deponun boşluğunda yankılanıyordu. Seni geçen hafta ilk gördüğümde eski bir sızı oluştu kalbimde. Donup kaldım. Ne? Üniversitedeyken sana aşıktım. Senin ilginse Eren'e aitti ve bu kalbimi kırıyordu. Üniversite yılları boyunca seni kalbimde taşıdım. Duraksadı. Eren benim üniversiteden eski oda arkadaşımdı. Seni onunla görmek beni delirtiyordu. İkinizi hep kıskandım. Üniversite bitince ondan ayrılırsın diye tahmin ediyordum. Seninle evlendiğini öğrendiğim gün dünyam başıma yıkıldı. Şok oldum. Hiçbir şey söyleyemedim. Bu bir tesadüf olamazdı.
Beni ondan çalmak için mi yaptın her şeyi? Bu kadar ilgi, bu kadar sevgi gösterisi sadece bir kıskançlık mıydı? Diye fısıldadım, yüreğim ağzımda. Kerem acı bir kahkaha attı. Hayır Canan, tam tersi. Seni ondan kurtarmak için. Cebinden sararmış bir kağıt çıkarttı. Eren'in el yazısıyla yazılmış, yıllar öncesine ait, yırtılmış bir sayfaydı. Okudukça buz kesti damarlarımda. Mektup, Eren'in bir deneyinden bahsediyordu. Mükemmel, itaatkar, sadık eş takıntısından ve bunun için en uygun adayın yalnız ve kırılgan biri olduğundan. Kerem bana baktı, gözleri çakmak çakmaktı. Seni yıllar önce uyarmalıydım ama senin bu tuzağa düşeceğine ihtimal vermemiştim. Ancak şimdi geç de olsa sana açılma ve gerçekleri anlatma fırsatı buldum. Bunca zaman sevdiğim kadının bir cendereye girmesine müsaade ettiğim için ben de aynı derecede suçlu hissediyorum. O an anladım. İki erkek arasında sıkışıp kaldığımı sanıyordum. Oysa gerçek çok daha karanlıktı. Biri beni bir kafese koymak, diğeri ise beni kurtarmak için kendi yöntemleriyle savaşıyordu. Peki ya ben? Ben kimin kahramanı, kimin günahkarıydım? Belki de hiçbiri. Belki de ben sadece kendi kurtuluşumun haritasını çizmek zorunda olan bir hayaletten ibarettim. Kerem'in sözleri odanın soğuk havasında dağıldıktan sonra hiçbir şey söylemeden depodan çıkıp eve doğru yola koyuldum. Her adımım betona gömülmüş gibi ağırdı. Eren'in beni bir proje olarak gördüğü fikri beynimde bir yara gibi kanıyordu. Ama Kerem, onun anlattıkları bir kurtuluş mu yoksa daha süslü bir tuzak mıydı? Eve vardığımda mutfak tezgahında bıraktığı notlara baktım. Aynı el yazısı, buyurgan tavır, düzgün katlanmış not kağıtları. Çalışma odasına o kilitli çekmeceye baktım. Yine kilitliydi. İçinde ne olduğunu bilmiyordum ama artık sadece bir doğum günü sürprizi olmadığını biliyordum. Belki de benim hakkımda tuttuğu kayıtlar vardı. Telefonum titredi. Kerem'di. Cevabına ihtiyacım yok. Şu anda sadece güvende olduğundan emin olmak istiyorum. Mesajı sildim. Midem bulanıyordu. Parmak uçlarımda Kerem'in ceketinin kumaşını, Eren'in sabah kahvesinin kokusunu hissediyordum. İki farklı zehir aynı damarlarda dolaşıyordu. Oturup Eren'le ilk tanıştığımız günü düşündüm. Rastgele bir tanışma mıydı, yoksa onun planladığı bir sahne mi? Gözlerimdeki kırılganlığı mı, yalnızlığımı mı seçmişti? Her anımız şüphenin ışığında yeniden şekilleniyor, gerçekle kurgu birbirine karışıyordu. Akşam Eren geldiğinde ona baktım. Saçlarını tarayışını, ceketini askıya asarkenki o kusursuz hareketi. Bunlar bir alışkanlık mıydı, yoksa bir rolün titizlikle sahnelenişi mi? Bana sarıldı. Bedeni tanıdıktı ama o anda bir yabancının bedeni gibi geldi. "İyi misin?" diye fısıldadı saçlarıma. "Hafiften ateşin var gibi." "İyiyim," dedim, yüzümü onun omzuna gömerek. "Sadece yorgunum." O gece yatağa uzandığımızda iki ceset gibi yatıyorduk. Onun düzenli nefeslerinin arasında kalbimin çılgınca atışını duyabiliyordum.
Karanlık bir sorgu amiri gibi beni zihnimde olup biteni itiraf etmeye zorluyordu. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Kerem'in "kaçabiliriz" teklifini ve irtibat kurma girişimlerini bir hafta boyunca cevapsız bıraktım. Her mesaj titreşimi midemin derinliklerinde bir sancıydı. Eren'e her "aşkım" dediğimde dilimde acı bir metal tadı kalıyordu. Bir perşembe öğleden sonra Eren'in şehir dışına çıktığı bir gün dayanamadım. Kerem'e son bir kez veda etmeyi düşünerek görüşme teklifini kabul ettim. O eski, terk edilmiş liman deposuna tekrar gitmek gelmedi içimden. Şehrin dışındaki bir otelde kaldığını biliyordum. Lobide, başka insanların da olduğu bir ortamda buluşmak istedim. Çünkü tanımadığım, tanınmadığım bir yerde olmalıydım. Lobide konuşurken bana daha fazla belgesi olduğunu söyledi. Nedenini bilmeden ayaklarım onu odasına kadar takip etti. Odaya ilk adımımı attığım an hava kesildi. Perdeler kapalıydı. Sadece bir gece lambası odayı loş sayılabilecek kadar aydınlatıyordu. Kerem pencerenin yanında bekliyordu. Yüzünde benimkine benzer bir endişe ve çekingenlik karışımı ifade vardı. "Geldin," dedi. Sesi odanın sessizliğinde bir yankı gibiydi. "Evet." Tek kelime etmek tüm enerjimi tüketmişti. Ona doğru bir adım attım. Sonra bir adım daha. Aradaki mesafe erirken Eren'in yıllar içinde bana öğrettiği tüm o mükemmeliyetçi, kontrollü davranışlar bir bir sıyrılıp dökülüyordu. Geride sadece çıplak, titreyen bir gerçeklik kalıyordu. Dokunmadan önceki o son an bir ömür sürdü. Onun gözlerinde kendi korkumun ve arzunun yansımasını gördüm. Bu Kerem'e değil, Eren'in bende inşa ettiği her şeye isyandı. Bu kaçmak değil, bir şeyi kırmaktı. Ve sonra dokunduk. Öpüşmemiz içimdeki tüm bentleri yıkmıştı. O an zihnim sustu. Eren'in olası kıskançlığı, Kerem'in manipülasyonu, kendi günahımın ağırlığı. Hepsi tenimin temasıyla gelen o ilkel, arkaik sese yenik düştü. Notre Dame'ın Kamburu romanındaki Esmeralda'nın kaderine boyun eğişi gibi ben de kendi doğama, bu yasak ve kaçınılmaz arzuya boyun eğdim. Sonrasında o çarşafların üzerinde nefes nefese yatarken gerçeklik bir sel gibi üzerime çöktü. Kerem'in kolunun ağırlığı üzerimde bir pişmanlık yükü gibiydi. Gözlerimi kapattım. Odaya girdiğim kadın değildim artık. Sınırı geçmiştim. Eren'in mükemmel eşi, Kerem'in kurtarmaya çalıştığı mağdur yok olmuş, yerine kendi günahıyla yüzleşmek zorunda olan bir yabancı kalmıştı. Giyinirken bir kelime bile etmedik. Yaptığımız şeyin ağırlığı kelimelerin taşıyabileceğinden fazlaydı. Kapıyı kapatıp koridora adımımı attığım an telefonum çaldı. Ekranda Eren'in fotoğrafı parlıyordu. "İşim erken bitti. Eve geliyorum. Seni özledim."
Otel odasındaki günahın kokusu hala tenimdeydi ki Eren kapıyı açtı. "Ben geldim aşkım." Onu karşılamak için koridorda duruyordum. Yüzümde donuk bir gülümseme, içimde bir fırtına. Bana sarılmak için uzandı ama ben otomatik bir refleksle çantasını elinden alıp vestiyere asmak için hafifçe döndüm. Kolları boşlukta kaldı. O andan itibaren her şey değişti. Ben bir heykel gibi soğuk ve uzaktım. Yemeği ağzıma tıkıyordum, onun anlattığı ofis hikayelerine boş bakıyor. Evet, hayır, tabiiden öteye geçmiyordum. Yatağa uzandığımızda aramıza görünmez bir duvar örülmüştü. Birkaç gün boyunca bu böyle sürdü. Onun gözlerindeki şaşkınlık ve incinmiş ifadeyi görebiliyordum. İçim parçalanıyordu. Ama her seferinde o otel odasının görüntüsü, yüzleşmem gereken gerçek bir bıçak gibi gelip beni dürterek duygu göstermemi engelliyordu. Sonunda bir pazar sabahı kahvaltısında patladı. Masada sadece çaylarımızın sesi vardı. Eren bardağını yavaşça bıraktı. Sesindeki o titrek, kırılgan ton onu hiç duymadığım bir yanıydı. "Canan, lütfen bana ne olduğunu söyle. Bir hata mı yaptım? Seni üzecek bir şey mi yaptım?" İçimdeki her şey, "Evet yaptın. Beni bir proje gibi gördün," diye bağırmak istiyordu. Ama Kerem'in anlattıkları bir yandan da şüpheyle doluydu. Sessiz kaldım. Domatesimi bıçakla oyuyordum. Ben cevap vermeyince derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. Sesi geçmişin tozlu raflarına uzanıyor gibiydi. "Biliyor musun?" dedi, gözleri camdan dışarı, geçmişe bakarak. "Seninle tanışmadan önce kendime bir söz vermiştim. Kaotik bir ailede büyüdüm ben. Hep kavga, hep gözyaşı. Kendi evimi, kendi ailemi kurduğumda mükemmel olacaktı. Mükemmel bir eş, mükemmel bir hayat. Seni ilk gördüğümde, işte, dedim içimden. Hayatımın parçası olması gereken kadın. Sana layık olmak, seni hiç üzmemek, o gülümsemeni daim kılmak için kendimi mükemmelleştirmeye çalıştım. Her detayı düşündüm. Senin mutlu olman benim için bir takıntıydı belki de. Çünkü senin mutluluğun benim başarımdı. Benim kurduğum hayatın kanıtıydı." Sözleri odada çınladı. Bu, Kerem'in anlattığı ürpertici bir deney planı değildi. Bu, kendi yaralarından kaçmaya çalışan, kusursuz bir hayat inşa etmeye takıntılı bir adamın samimi, trajik itirafıydı. Kerem bana bir canavar anlatmıştı. Karşımda ise canavarlaşmış bir sevgi oturuyordu. Biri beni bir denek, diğeri bir taç olarak görmüştü. Hiçbiri sadece Canan olarak görmemişti. Gözlerim doldu. Bu sefer rol yapmıyordum. İçimdeki suçluluk Eren'in bu itirafıyla katlanarak büyümüştü. Onu aldattığım için değil sadece, onun bu çarpık sevgisini, beni bir nesne olarak gören bu saplantılı bağlılığını anladığım ve yine de o otele gittiğim için. Elimi uzatıp onunkine dokundum. İlk defa gerçek bir duyguyla dokunuyordum. Soğuktu. "Hayır Eren," diye fısıldadım, sesim kırık. "Bir hata yapmadım. Sadece ben yapmıştım. Ve şimdi onun kusursuz dünyasını yerle bir edecek olan da bendim." Bu, Kerem'in zaferi değil, hepimizin içine düştüğü bir uçurumdu.
Eren'in o samimi itirafının ardından odadaki hava ağırlaştı. Ona dokunan elim hala soğuktu. İçimdeki suçluluk ve şaşkınlık dilimi çözmeye zorluyordu. Gözlerimi Eren'den kaçırdım. Çayımdaki dalgalanmalara bakarak. "Eren," diye başladım. Sesim güçsüz ve titrek. "Geçen hafta şehirde dolaşırken Kerem'le karşılaştım. Üniversiteden Kerem'i hatırlarsın." Eren'in bedeni aniden gerginleşti. Gözlerinde bir şimşek çaktı ama yüz ifadesi sakin kalmaya çalıştı. "Kerem mi? Evet, hatırlıyorum. Onunla ne konuştum?" "Öyle işte, bir çay içtik. Eski günleri andık." Boğazım düğümleniyordu. Bana bazı şeyler anlattı. Senin hakkında. Biraz tuhaf şeylerdi. Eren derin bir nefes aldı, başını iki yana salladı ve acı bir gülümsemeyle dudakları büküldü. "Anlıyorum. Onun versiyonunu dinlemişsin." Masaya doğru eğildi, bakışları bana dikilmişti. Artık kaçamazdım. "Canan, o dönem Kerem de senden hoşlanıyordu. Bunu biliyordum. Bir gün onunla ciddi bir şekilde konuşmaya karar verdim. Çok net hatırlıyorum. Ona demiştim ki, Kerem, ben bu kızla ciddiyim. Bu geçici bir heves değil. O, hayatımın aşkı ve ona mükemmel bir hayat sunmak için her şeyi yaparım." Eren'in sesi o günkü kararlılığın yankısıyla doluydu. Onun cevabını da asla unutmadım. Omuz silkti. Neredeyse sıkılmış bir ifadeyle, "Aman, senin olsun o zaman," dedi. "Bana başka kız mı yok?" O an her şey yerli yerine oturdu. Kerem'in bana anlattığı kurtarma operasyonu, eski oda arkadaşı takıntısı, hepsi bir yalandan ibaretti. O beni hiç sevmemişti. Sadece Eren'in ciddiye aldığı bir şeyi bir anlık heves uğruna çalmak istemişti. Eren'in bana olan saplantılı sevgisi onun gözünde beni daha değerli bir av haline getirmişti. Ben, iki erkeğin egosu arasında gidip gelen bir ödülden başka bir şey değildim. Yüzümden tüm kan çekildi. Kendimi o kadar kullanılmış, o kadar değersiz hissetmemiştim hiç. Otel odasındaki o an sadece bir fiziksel ihanet değil, aynı zamanda benim saflığımın ve Kerem'in ikiyüzlülüğünün bir kanıtıydı. Eren, gözlerimdeki şok ve hayal kırıklığını görünce yumuşadı. "Canan, bunu sana söylemememin sebebi onu kötülemek istemememdi. Ve belki de senin onun geçici bir heves olduğunu bilmeden sadece beni seçmiş olmanı istedim." Artık ağlayamıyordum bile. Sadece boşluğa baka kaldım. İtirafım artık sessiz bir çığlıktı. En büyük korkum gerçekleşmişti. Hiçbiri beni gerçekten ben olduğum için sevmemişti. Biri için bir taç, diğeri için bir kupa ve şimdi ikisi için de paramparçaydı. Eren'in sözleri odada çınlarken yüzündeki o sert ifade içimdeki her şüpheyi de hislerimle birlikte yakıp kül etti. "Ne hakkı vardı?" diye gürledi. Sesindeki öfke gözlerinden adeta yıldırımlar saçarak fışkırıyordu. Bana öyle sorgulayan gözlerle bakıyordu ki, soracağı herhangi bir soruya ne cevap vereceğimi düşünmeye bile korktum. Ayağa kalktı. Sesi sinirden titreyerek, "Onunla erkek erkeğe bir konuşma yapmamızın zamanı geldi de geçiyor." Kapıyı çarparak evden çıktı. Kerem'i aradım, açmadı. Ona Eren'den bahseden uyarı mesajı attım, geriye dönmedi.
Ertesi gün. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte uyandığımda Eren evde yoktu. Belki de eve gelmişti ama işe erken gitmişti. Açıkçası ne aramaya ne de sormaya cesaretim yoktu. Telefonumu elime aldım, parmaklarım titreyerek Kerem'in numarasını aradım. Aranan numaraya şu anda ulaşılamıyor. 1, 2, 5, 10 kez daha aradım. Hep aynı soğuk, mekanik ses. İçimde bir boşluk, bir uçurum açılmaya başladı. Gözümün önüne Eren'in dün geceki o kararlı, tehlikeli bakışları geldi. Ama hiçbir zaman bir şey sormaya cesaret edemedim.
50 yıl sonra.
Salondaki tek ışık kaynağı, karşımda sessizce haberleri izlediğim televizyondu. Eren'i 10 yıl önce kaybetmiştik. Sessiz, derleyip toplayan bir yaşlı kadındım artık. Hayat, üzerime çöken bir toz tabakası gibiydi. Televizyondaki spikerin sesi, odanın sessizliğini aniden deldi. Ve inanılmaz bir gelişme. Şehir merkezindeki tarihi bir binanın yıkımı sırasında temel betonlarının içinde bir insan iskeleti bulundu. Yapılan kimlik tespit çalışmaları, cesedin tam 50 yıl önce esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan Kerem Altan'a ait olduğunu gösterdi. Elimdeki porselen fincan yerlerde parçalanarak dağıldı. Ama ben hareket edemedim. Gözlerim ekranda gösterilen sararmış bir üniversite fotoğrafına mıhlanmıştı. O gülümseyen, yakışıklı yüz. Spiker devam ediyordu. Sesi uzak ve metalik geliyordu. Yetkililer ölüm nedenini ve cesedin nasıl betona gömüldüğünü araştırdıklarını belirtti. Olay, 50 yıllık esrarengiz bir kayıp vakasını aydınlatmış olsa da ardında daha büyük soru işaretleri bıraktı. Odaya 50 yıl öncesinden kalma bir soğuk yayıldı. Eren'in o gece elden çıkarkenki yüzünü hatırladım. O korkunç, sakin kararlılığı. Gözlerimi yumdum ama kaçamadım. Zihnimin karanlık bir köşesinde yıllar boyu fark etmemeyi seçtiğim bir şüphenin şimdi beton kadar sert, soğuk ve ağır bir gerçeğe dönüştüğünü hissettim. Hayatımın büyük bölümü boyunca yanında uyuduğum adamı asla tam anlamıyla tanımamış olmamın dondurucu korkusuydu belki hissettiğim. Belki de onun mükemmel aşkı, sevdiği her şeyi, ki buna ben de dahil, sahiplenmek ve asla bırakmamak, bırakmalarına asla izin vermemekti.
Bu hikayeyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.